Koronavirüs iş yeri risk grubu ve kriterleri. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na göre iş yerleri yapılan işin özelliği açısından 3 tehlike sınıfına ayrılır. Bunlar az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli olarak adlandırılır. Az tehlikeli sınıfına örnek olarak içme suyu üretimi yapan işletmelerle giyim eşyası imalatı yapan işletmeleri, tehlikeli sınıfına örnek olarak süt ürünleri imalatını yapan işletmelerle makine imalatı yapan işletmeleri, çok tehlikeli sınıfına örnek olaraksa çimento imalatı yapan işletmelerle elektrik enerjisi üretimi yapan işletmeleri verilebilir. Ancak bu tehlike sınıfları belirlenirken salgın hastalıklar ve salgın hastalıklarla mücadele hususları doğrudan değerlendirilmeye alınmadığı için az tehlikeli sınıfta bulunan üretim tesisleri koronavirüs bulaşma riski açısından çok tehlikeli sınıfta bulunan üretim tesislerine göre daha yüksek seviyelerde olabilirken, çok tehlikeli sınıfta bulunan üretim tesisleri koronavirüs bulaşma riski açısından az tehlikeli sınıfta bulunan üretim tesislerine göre daha düşük seviyelerde bulunabilir. İş bu bilgiler ışığında hem üretim tesislerinin alacakları önlemleri belirlemek hem de koronavirüs bulaşma riskinin belirlenmesi için iş yeri tehlike sınıflarının haricinde koronavirüs risk gruplarının belirlenmesinin elzem olduğu ortaya çıkmaktadır. Koronavirüs risk grupları aynı iş yeri tehlike sınıfları gibi üçe ayrılır. Bunlar düşük risk grubu, orta risk grubu ve yüksek risk grubudur. Düşük risk grubu 1-8 puan, orta risk grubu 9-16 puan, yüksek risk grubu 17-24 puan. Bu risk grupları iş yerinin bulunduğu ilçedeki vaka sayısı, bir vardiyadaki çalışan sayısı, kapalı alanlardaki kişi başına düşen alan, çalışanın iş yerinde bulunduğu süre, çalışma ortamı, çalışanlarının iş yerlerine ulaşım şekli, çalışan eğitim düzeyi ve kronik rahatsızlığıyla 65 yaş üzeri olan çalışan sayısının toplam çalışan sayısına oranı gibi parametrelerle yapılacak puanlamayla belirlenir. Bu tabloya göre örnek vermek gerekirse, Bağcılar ilçesinde bir vardiyada 50'den az çalışanı olan bir A işletmesinin hem kapalı hem de açık alanı bulunmaktadır. Üretim bölümündeki kapalı alanda kişi başı 4 metrekareden fazla alan bulunmaktadır. A işletmesinin çalışanlarının %50'den fazlası ilköğretim mezunu veya altı olup, çalışanların iş yerinde bulunma süreleri günde 7,5 saati geçmemektedir. Çalışanların tamamı toplu taşımayı kullanmadan sadece servisle gelmekte olup, servise ulaşmak için toplu taşıma kullanmalarına gerek yoktur. A işletmesinin kronik rahatsızlık ve 65 yaş ve üzeri çalışan sayısının toplam çalışan sayısına oranı 1/10'dan düşüktür.
Bu durumda örnek iş yerimizin risk puanı 14'tür. Risk grubu olarak orta risk grubundadır. Siz de tablomuzdan firmanızın hangi koronavirüs risk grubunda olduğunu öğrenebilirsiniz. Sağlıklı günler.